Çok güzel oldu böyle. Çok güzel oldu böyle.
7 Temmuz Çarşamba akşamı reklamsız. Ya.
Herkese merhabalar. Bu haftayı binlerce aileye destek olarak başlatmaya ne dersiniz? Kahraman yazıp 4381'e hep birlikte mesaj atalım.
Yes.
Aha derken. <laughs> Aha, sen arkamdan kolunun altını ne yapıyorsun?
Çekiyor.
Şuradan bir kıt alıyordum.
Gel senin güzel bir fotoğrafını çekeyim.
Kesin bir şey var onun altında.
Gel gel gel. Hadi poz ver. Tamam, çekiyorum. Çektim.
Merhaba Magazin Express izleyicileri. Bir tane daha video çekiyorum. Bunu da çekiyorum çünkü bununla ilgili hani çok istekler var yine. Her zamanki gibi Kerem Bürsin ve Hande Erçel'le ilgili yeni böyle hani yorumlar istediniz benden, görüşler istediniz. Ben de tabii yapayım dedim. Bu arada ben şu videomuzu da çalıştırayım, akıtalım. Özledik. Ben bundan önceki videomda gösterdim değil mi? Yani mesela şimdi dizi, Sen Çal Kapımı dizisi olduğu zaman böyle bir anda böyle hani canlı yayın açıyorlardı. Ondan sonra ikili. Onları böyle görüyorduk. Bir anda böyle yüz binlerce, binlerce insan o canlı yayına toplanıyordu değil mi? Hande Erçel çok sık olmasa da özellikle Kerem Bürsin çok açıyordu canlı yayın. Ve onları böyle çok güzel bir şekilde <laughs> görüyorduk. Mesela bu da Hande Erçel'in açtıklarından bir tanesi daha bu. Yani Kerem Bürsin'le ilgili böyle hani birlikte canlı yayın açtıkları zaman gerçekten insanlar böyle mutlu oluyorlardı. Özledik onların canlı yayınlarını. Sen Çal Kapımı dizisi yazlık olarak başladı geçen sene. Aşk dizisi olarak, komedi aşk dizisi olarak başladı. Romantik dizi olarak başladı. Ve o şekilde çok büyük ilgi gördü dünyada ve ülkemizde. Tabii reytinglere yansımadı çok fazla. İlk başladığında çok iyiydi ama sonradan tabii bazı senaristler değişti falan filan, neyse. Yani ülkemizde çok reytinglere rastlamasa da, yani onu reytinglerde çok fazla böyle büyük bir fazla almasa da sosyal platformlardan, internet ortamından çok izlendi ve çok beğenildi. Özellikle dünya tarafından. Yapımcı firma ve kanal tabii çok akıllılık edip bunu özellikle yabancı ülkelere pazarlamasını çok iyi yaptılar ikilinin ve dizinin. Dolayısıyla da tabii en önemlisi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in dizide birbirlerine gerçekten aşık olmaları, birbirlerinden etkilenmeleri gözlerden kaçmadı ve onların bu şekilde birlikteliği, aşıkları da tabii ki en önemli şey olarak dizinin çok izlenmesine sebep oldu. Evet, görüyoruz değil mi? Ya biz de şu an yazın işte başlayan yeni işte aşk dizileri falan birkaç tane var. Başladı ama hayır, aynı şeyi tutmadı. Ve yine büyük bir ölçüde drama boğan diziler maalesef yayına girdi izleyenler. Bana yorumlarda öyle şeyler de geliyor. Artık boğulduk diyorlar drama. Çok doğru.
Yapımcılar ve kanal yönetimleri işin kolayını buldular. Ne yazık ki. Dram ağırlıklı, işte o ona saldıran, o onu aldatan, o onu işte kuyusunu kazan, silahların konuştuğu, kadının hatta kadına şiddetin bile uygulandığı diziler yine biz yayın hayatına girdi ve maalesef ki maalesef gerçekten ve gerçekten artık bunaltıyor. Yani geldi yani. <laughs> Yani haksız mıyım izleyenler? Zaten hayatımız öyle karmaşa içerisinde. Hayat mücadelesi zaten bizim dram. Bir de üstelik eve geliyorsunuz yine dram. Dram artı dram. Yani tamam, reyting alma sebebi de bundan kaynaklanıyor aslında. Hayatımızın hep dram <laughs> olmasından ötürü ekrana bir bakıyorsunuz. Evet, hayatımıza benzer insanlar ekranda yine dram yapıyorlar. Örtüştüğü için de böyle hani izleniyor, reyting alıyor aslında. Ama bence işin kolayını kaçıyorlar. İşin kolayını şöyle kaçıyorlar. Komedi ve aşk dizisi, işte Sen Çal Kapımı gibi böyle dizilerin daha iyi senaryolarla, oyuncularla yapılamamasından kaynaklanıyor. Yapılmamasından ya da işin işte işlerine gelmemesinden kaynaklanıyor. Evet, çok fazla reyting almıyor gibi gözükse de Sen Çal Kapımı. Belki daha da alabilirdi. Yani çok farklı bir şekilde devam etseydi daha önce, sonrasında da beceremediler ama yani bu yapılamayacak anlamına gelmiyor. Gerçek anlamda böyle komedi dizisi yok. Yani gülemiyoruz. Yani şey yok. Yani gülse bilsini bekleyeceğiz hep. Komedi dizisi yapsın diye. Yani dram ağırlıklı yapıyorlar. Bakıyorsunuz Netflix gibi platformlarda ama çok farklı senaryolar var. Bilim kurgu da var. Fantastik de var. Yani bizim Türkler yapıyorlar yani, onu demek istiyorum. İşte Türk oyuncular oraya dizi yapıyor. Öyle yapıyor işte Atiyesi'ydi, şeysi, Hakan Muhafız, Allah Allah falan orada seyrediliyor. Kardeşim burada niye ulusal kanallarda niye yapılmıyor, seyredilmiyor? Ha diyeceksiniz ki bizde de işte tarih dizileri var TRT'de. Orada da ben açıkça söylemek gerekirse şuna karşıyım. Tarihi çok fazla işte tabii ki yani yamultuyorlar orada, ayrı mesele de. Yani bir tek Engin Altan Düzyatan mı var? Ben onu anlamadım. Zaten o oynadı. O Kuruluş Osman'da oynadı. Ertuğrul'da oynadı pardon. Yani orada oynayan bir oyuncunun şimdi gidip de çıkıp da Barbaroslar dizisinde oynamasının amacı ne? Başka oyuncu mu yok Türkiye'de?
Yani illa onun mu oynaması gerekiyordu? Ben işte mesela bu da ilginç değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Yani yapmışsın tamam okey. Başarılı olmuş o dizi zaten. Tamam oyuncu da orada zaten tamam. Sen geliyorsun şimdi bir de Barbaros yapıyorsun onu. Tam bir yani karmaşa. Yani başka oyuncu bulamamışlar gibi onu yaptılar. İşte o yüzden ben hani dizilerde bu şekilde kıtlık çekiliyor ben diyorum aslında. Sen Çal Kapımı dizisi o yüzden akılda kalıyor. Hala seyrediliyor Avrupa'da, dünyada. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisini kazandı bu ülke ve dünyada tanınıyor artık. Yani buna benzer oyuncular olabilecekken, yani senaryolar yaratılabilecekken yok. Ama Allah'tan onlar var. Yani hala bakın görüyoruz, izlemek ihtiyacı duyuyoruz. Hala onların her yaptığı hareket merak ediliyor. Paylaştıkları her şey merak ediliyor. Kerem Bürsin'e canlı yayın yapmaları konusunda yoğun istek var. Galiba yapacakmış. Ne zaman olacağını söylememiş ama tamam demiş, yani yaparız. Büyük ihtimalle Hande ile ikisi bir yerlerde böyle bir anda canlı yayın yapacaklar. Çünkü çok büyük yoğun istek var izleyenler. Efendim bununla ilgili konuşmak istedim ben. Bizi izlemeye devam edin. Onlarla ilgili ve başka haberlerle ilgili mutlaka sizi bilgilendireceğim. İyi günler diliyorum.